Neyse. Şöyle açayım. Hadi. Hadi. Tamam. 6. bölümde bunu yaşamam mümkün müdür? Uy. Allah ne? Şimdi kendimizden bombayı alalım. Kapıyı da kapatalım. Bize gelemez böylece. Ben kaykalamıyorum. Buraya bilmeyen olsun. Bizim de çoğunluğumuz bu arada. Oha. Ben o dilenciye de yardım etmeyeceğim. Ayağını kırsın, kemiklerini parçalasın. Ola cross. Bayağı uzağa yaptım ya. Çok artık. Çok. Ne olursa olsun ayak dibine kalsın. 3, 2, 1. Kaç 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 kaç.
Olmaz o.
Uy.
Ama ne oynuyorsun? Oynadığı şeye bak ya. Gerizekalı.
<laughs>
Bak. Sen gider misin buradan?
Of. Tamam.
Ofudama.
Kimse de yok. Rahat rahat oynayabilirim burada.
Sakit ol. Kapını.
Tamam. Hadi.
Sesin çıksa da. Sakin.
Oy.
Oruca bak diyor.
Oy.
Yavaş ha.
Neyse.
O ne de?
Oyun oynuyorum. Bir yer eklenmiş. Hadi biz buraya gezelim. <laughs> Harikaymış ya, ben üst kata gideceğim. Oha. Dur be. Hemen kart almam lazımmış. Şuradan kartımızı alalım. Allah, bu ne?
Kurt kurt. Orada kurt kurt diyor.
Hemen ben şuradan kartı alıyorum. Umarım buranın şeridine uyar. Hadi atlayalım. Üst katı nasıl da değişikmiş böyle. Pilot bakıcısı gelmiş. İyi. Üst kata geldim şimdi. Buradan pilotları kontrol edeceğim. Acaba uçağı da kendimiz görmek oluyor mu?
Ne yapsın ha? Dur git nene çömeleceğim polları sil Melek.
Acaba verdim. Of.
Melek. Dur git nene çömeli polları sil.
Dur ya. Ben en iyisi tatile çıkayım.
Ayağın xarab olacak.
Dur.
<laughs> Ayağını göster parmakla.
Böyle şey olmaz. Gidip uçağa bakalım. Oha, kendi uçağımızı kendi verdik ya.
Ne? Polu nerede? Kulubu elədi.
Neyse. Buranın pilotu kim olur? Harikaymış ya. Ben tüm bölümde ben buraya giderim. Ben buraya giderim ya. Çok beğendim.
Hə, kompot hazırlayır.
Ben mavi ışıklı yere oturacağım.
Ha.
Bir konu. Ay.
Polis, gümüşler.
Ay, dur. Pilot.
Ha, o da güzel.
Sizin yerinizi aldığım için özür dilerim. Rica ederim. Aa, burada iki çocuk var. Çocuklardan biri gitti. İnsanlardan da biri.
He.
İnsanların biri gitti ama fakat birisi geldi.
O yığıştır onu. O yığıştır onu tez ol.
Of.
Kalkın yana. Tez ol.
Neyse. Neyse. Şurada olur belki. Benim yerimi almış herhalde. Oy. Oy. Kaç. Neyse. Böyle şey olur işte. <laughs> Mis. <laughs> Böyle bir karakter olacağı sayılmıyor. Kaçtım ben. Kaçtım kaçtım. Bu arada eğer herhangi birinin sesi düştüyse kaldırıyorum. Yenisini yüklüyorum. Zaten 80'e çok ulaşmıştık. Artık herhangi birinin ses düştüyse ben kaldırıyorum bunu. Bu çok sorumlu geçti. Birinin falan sesi düştü.
Oha, ben şurayı patlatmayı düşünüyorum. İnşallah patlatırım. Lan envanterimi fazla fazla eşya falan yükledim. Lan patlamadı. Patlamadı ya. <gasps> Ben buradan nasıl çıkacağım? Oha, benim evim varmış. Evin o yenisini sahiplenmek zorunda kalabilirdim. Oha. İnsan nasıl uçuyor? Benimkinin de aynısını yapmış. Benim evim de. Oo, gerçekten en iyi evi. Evi de kapatmış. Ben de şu Lucer'in evine giderim. Bundan sonra kasa. Oha. Oy. Ben şuranın bankasını soyacağım. Nerede şu? Aha. Ben şurayı. Aha. <laughs> Evi soydum. Soydum evi. <laughs> Haha. Zenginim artık. Zenginim. Yuhu. Zenginim. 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 Zenginim artık ben de. Hadi. Oh be, ağaç. O ağaç evi değilmiş. İlk defa ben de bir ev soydum ya. Aa, ilk defa ben bir ev soydum. Hem de soyulmamış bir evin bankasını. Oha, dur. Aha. Okay. Kapatalım. Oh, hey. Evet, dur. Da kadar. Ah kadar. Hatta niye hatta. Brookhaven en soygun yerinde çalışıyorum. Bir sürü param oldu. Yuhu.